Eminim ki tüm hayatının sadece bir dakikada değişebileceğini bilmiyordun. Bir işaret beklemekten sıkıldın mı? İşte o işaret. Her gün bir seçeneğin var. Aynı kalmak ya da daha iyi bir sen olmak için adım atmak. Mükemmel anı beklemene gerek yok. Şimdi başla. Hemen şimdi. Ayağa kalk. Derin nefes al. Hayallerini gör, gerçekten gör onları. Gözlerini kapat ve de ki bunu yapabilirim. Bahanelerini unut. Korkuyu unut. Sandığından daha güçlüsün. Sandığından daha güçlüsün. Sıkışıp kalmadın. Yeni bir hayattan sadece bir karar uzaktasın. Peki, ne seçeceksin? Dakikanın geçip gitmesine izin mi vereceksin? Yoksa onu değerli mi kılacaksın? Geleceğin şimdi başlıyor. Yarın değil, gelecek hafta değil. Hemen şimdi. Unutma, bir dakika her şeyi değiştirebilir. Bu senin dakikan olacak mı?